Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere çok önemli bir konu hakkında hem uyarı yapmak istiyorum. Herkese de aynı zamanda bir ders niteliğinde bir video olmasını istiyorum. Yakın zamanda maalesef ki bir kursiyerimiz bir dolandırılma hikayesi yaşadı ve bu konuyu da sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Bunun sizin başınıza gelmemesi için de yapılması gerekenleri detaylı bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Yakın zamanda bir kursiyerimiz bir markayla anlaşmak üzere markaya e-mail gönderiyor ve daha sonrasında da markaya parayı gönderiyor fakat ürünler gelmiyor. Detaylı bir şekilde incelediğimiz zaman aslında olayın şu şekilde olduğunu görüyoruz. Markanın adı yanlış hatırlamıyorsam Vitra'ydı. Vitra diye bir marka. İşte Vitra gerçekten de Amazon'da satıyor ve bayileri olan bir firma. Bunda herhangi bir sorunumuz yok. Fakat kursiyerimizin bulduğu web site official web site değil, dolandırıcıların kurmuş olduğu web site. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Vitra tire U S nokta com gibi. Yani vitra nokta com değil, vitra tire U S nokta com. Ama Google'a yazdığımız zaman da vitra nokta com direkt çıkıyor. Hani vitra tire U S nokta com nasıl bulunduğuna dair bir fikrim yok. Bu web siteye nasıl ulaşıldığına dair Google'dan bir fikrim yok. Çünkü Google'da çıkmıyor. Hani Vitra Become a Dealer falan yazdığınızda veya Vitra normal yazdığınızda çıkmıyor. Orada zaten web site zaten bir kere çok fake ve dandik duruyor. İşte web sitede diyor ki we provide Amazon later falan filan diyor. Hani hiçbir markanın web sitesinde ben bugüne kadar hani böyle bir şey görmedim. Hani hiçbir marka böyle bir şey yazmaz markanın kendi web sitesinde. Zaten buradan bir anlaşılması gerekiyordu. Bu işte vitra tire U S nokta com e-mailindeki bir uzantıyla konuşuyor ve daha sonrasında ödeme yapmak için arkadaşımıza burada bir hesap bilgileri gönderiyor. Bu da ikinci burada şüphelenilmesi gereken durumdu. Burada da gönderilen hesap bilgisi distribütör L L C L T D gibi bir şirkete para gönderiliyor. Yani markanın adıyla da eşleşmiyor. Ve maalesef ki ortalama yedi bin dolarlık, yedi bin beş yüz dolarlık burada bir zararı oluyor kursiyerimizin. Şimdi bu durumun yaşanmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi, şunu her zaman söylüyorum. Hem eğitim almadan hem eğitim içerisinde defalarca söylüyorum. Arkadaşlar, benden eğitim ve danışmanlık hizmeti alıyorsunuz. Bir marka size olumlu geri döndüğünde, size bir fiyat listesi gönderdiğinde muhakkak ki benden bir toplantı talep edin. Muhakkak ki bu markayı beraber analiz edelim. Siparişin üzerinden beraber geçelim ve markaya ödemeyi birlikte gönderelim diye ben her zaman sizlere bunu söylüyorum. Fakat bilmiyorum, hani bazen insan olumlu bir fiyat listesi gelince bazen hani heyecana kapılabiliyor olsa gerek. Kursiyer arkadaşımız benimle bu süreç içerisinde, yani bu olaylar yaşanırken benimle herhangi bir şekilde bir bilgi paylaşımı Olmadı ve bundan dolayı da hani ben olayı müdahale edemedim. Yani bu olanların hepsi ben olaylar gerçekleştikten sonra öğreniyorum ve maalesef ki müdahale etmek için çok geç oluyor. Eğer ki bu süreci benimle birlikte ilerlenmiş olsaydı ben zaten kendisine hani bu web sitenin fake bir web site olacağını, hadi web sitenin fakeliğinden anlamayıp örnek veriyorum işte ödeme göndereceğimiz yerdeki isim uyuşmazlığından anlayacağım için ben bunun önüne geçmiş olacaktım fakat olamadım. Çünkü biz bunu bir kere daha yaşamıştık ve o kursiyerimizi ben kurtarmıştım. Kursiyer Upwork üzerinden bir freelancer buluyor. Freelancer'dan e, müşteriye yani bizim kursiyere diyor ki ben marka buldum diyor. Markanın irtibat bilgilerini vesaire veriyor ama aynı dolandırıcılık. Yani freelancer burada dolandırıcılık yapıyor. Yani örnek veriyorum işte, işte Logitech diyelim, atıyorum kafadan. İşte Logitech markasının gidiyor Logitech tire U S A nokta com'unu alıyor. Örnek veriyorum işte. Daha sonrasında kursiyeri de o markaya e-mailini veriyor ve o e-mail üzerinden markayla görüştüğünü zannediyor. Fakat kursiyer bizimle bunu zamanında paylaştığı için ve bizim de bu alanlarda tecrübemiz olduğu için burada kursiyerin herhangi bir para kaybını önlemiş olduk. Şimdi burada tabii ki de bizim iş modelimiz güzel, sürdürülebilir bir iş modeli. Fakat her iş modelinin sürdürülebilir veya sürdürülebilir olamayacağını aslında belirleyen konu sizin içeride atmış olduğunuz adımlar. Yani evet, markaların yetkili satıcısı olmak güzel bir konu. Evet, sürdürülebilir bir konu ama bu demek değildir ki her marka güvenilir, her markayla çalışılır anlamına gelmiyor. Mesela ben seni diyorum arkadaşlar tek satıcılı listelerden uzak durun diyorum. Adamların başka bir bayisi yoksa uzak durun diyorum. yedi bin dolar, beş bin dolar büyük paralar bunlar sonuçta. Ki özellikle tüm sermayenizin on bin dolar olduğunu örnek veriyorum farz edersek yedi bin dolar burada sermayenizin yüzde yetmişi yapıyor. Bu haberi sizinle paylaşmak istedim. Dikkatli olmanız açısından kendinize iyi bakın.